Bozkır'a Özlem Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bozkır'a Özlem adı altında iki yıl önce başlattıkları bu programı işte bu akşam da üçüncüsünü yapmak üzere burada hazırlanmış bulunuyoruz, toplandık. E, ortak paydalarda buluşturmak istiyoruz Mucurluları. Ankara'daki yaşayan Mucurluların gözü, kulağı, dili olmaya özen gösteriyor ve gerek kültürel bağlamda gerekse sosyal bağlamda birbirleriyle dayanışmalarını gerçekleştirmek üzere kurulduğu günden bu yana da Mucurlular Derneği aktif bir şekilde çalışmasını sürdürüyor.
Bozkır'a Özlem adı altında ikincisini düzenlediğimiz geleneksel etkinliğimizin ana teması birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik ki bu bizim Kırşehir'imizin ahilik mayasından aldığımız bir terbiye. Bu desturla tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Mucurlular Derneği Genel Merkezi Yönetimim adına sevgilerimi sunuyorum efendim. İsimlerini unuttuğum kıymetli dostlarım, kardeşlerim, ablalarım varsa hepsini birer birer gönülden selamladığımı, saygılar sunduğumu, Neşet Ağam'ın dediği gibi onların ayakları turab olurum düşüncesiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sözü Üstadım Abdullah Gündüz Bey'e takdim ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Bir memlekette bulunan vatandaşların birbirleriyle hemhal olması, irtibatta olması o memleketin istikbali için önem arz ediyor.
Ümit ediyorum ki güzel bir Mucur'u bundan sonra e, beraber inşa edeceğiz. Mucur'un eksikliklerini beraber gidereceğiz. Mucur'da yaşayan insanların daha iyi bir standartta yaşaması için beraber çalışacağız. Bu yüzden hepinizin desteğini vereceğinizi biliyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Et bize bu vatan, imanla, ihlasla, tevazu ile, sabrı kanaatı getirir dile. Dünyalıktan yana zenginse bile, komşusundan önce kendi aç yatan, atadan emanet bize bu vatan. Nefsi emmarenin sesini kısıp, cehlin gömleğini duvara asıp, yetimi, öksüzü bağrına basıp, merhametle kucağında uyutan, atadan emanet bize bu vatan.
Biter Kırşehir'in gülleri biter. Efendim, Şakıyıp dalında bülbüller öter, gülüm aman aman, sebep aman aman, bir tanem aman. Şakıyıp dalında bülbüller öter, gülüm aman aman, sebep aman aman, bir tanem aman. Ay otur çınarı var, benim ahuzarım var. Ay otur çınarı var, benim ahuzarım var. Hep derdinden ağlarım, vefasız yarim var. Al elmayı ver narı, ağlarım zarı zarı. Tez günlerde gönder. Leylim ley, leylim ley, leylim ley. Yak yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber.